Olay yeri normal durumda şu an.
otuz yirmi beş yirmi dokuz iki yüz on.
Kontrol ediyoruz efendim.
Araç bildirmiştim efendim, alabilecek misiniz?
kırk beş otuz iki konuşuyor efendim. Karakol ekibine bilgi verin efendim. Buraya intikal etsinler.
Şu an için net bir bilgi yok. Araştırıp bilgi vereceğiz.
Anlaşıldı kırk yedi. Şu anda elinizde konu var mı? doksan sekiz on merkez. Evet efendim, terk edilmiş motorla ilgili şu an elimizdeki konu, onun gereğini yapıyoruz.
Deniz kuvvetleri tarafına doğru tersten gidiyor.
on iki on iki merkez dinlemede tamam.
Anlaşıldı merkez. Olay yerine intikal ediyoruz. Anlaşıldı.
Doğru efendim, bu motorun plakaları yok. Buraya terk edilmiş.
Yardımcı olabilecek misiniz arkadaşlar?
Doğrudur merkez.
Merkez dinlemede.
altmış dört yirmi anlaşıldı. Sorguya tabletten devam ediyoruz.
Anlaşıldı merkez.
Anlaşıldı.
İvedi bir şekilde intikal edin, tamam.
Abi anlaşıldı, hayırlı görevler.
Yolcularda herhangi bir sorun var mı? iki bin model mor renkli Renault otomobil sakıncası yok.
Anlaşıldı.
Merkez çağırıyor Kocaeli.
Dinliyorum.
Herkese görevinde başarılar diliyorum.
Merkez, bütün istasyonlara hitap ediyorum. Bütün arkadaşlarıma hitap ediyorum. Bulundukları yerden kıpırdamayacak.
doksan sekiz on merkez.
altmış dört yirmi anlaşıldı. Sorguya tabletten devam ediyoruz.
yirmi dokuz iki yüz on.
Anlaşıldı.
Birimlerimiz gördüğü ana güzergah üzerinde bulunan bütün araçları yolları tamamen trafiğe kapatacak. Gözaltına alınması noktasında tüm birimleri duyuyoruz.
Yeri terk etmeyecekler. Benim emrim haricinde hareket etmeyecekler.
yirmi iki yirminin talimatlarını tekrar ediyorum.
Civardaki ekiplerden bilgi alın bir de kapı.
Şu an için net bir bilgi yok. Araştırıp bilgi vereceğiz. Hiç kimse görevini terk etmeyecek.
Tamamen kapatın. doksan beş yüz elli iki bu varyant altında kapatalım. onuncu Yıl Caddesi varyanttan kapatalım. Kapatıyorum. Fevzi Paşa Caddesi gidiş gelişi tamamen kapatırız.
Anlaşıldı. Tamam abi. Arkadaş bildirecek abi, tamam.
Çelik yelek olsun, olsun, dikkatli olsunlar.
Akdeniz Caddesi'ne kısmen trafik var, doğrudur.
yirmi altı yirmi yedi anlaşıldı efendim.
Ben şu an Ak Akdeniz Caddesi'nden vatana girişi kapattım, diğer tarafını kapatıyorum.
Merkez emirleri dinliyorum.
Merkez ekiplerimiz, personelimiz duyarlı olsun.
seksen dört toplam yirmi yedi on üç yirmi yedi.
Olumsuz efendim.
Bulundukları bölgede araçlarını yan çekmek suretiyle yolu kapatsınlar trafiğe.
Şu an boşta olanlara hareket bulunmakta. Teşekkür ederim.
Bu tip eylemlere kesinlikle müsaade etmeyecekler.
yirmi on merkez. yirmi on merkez. Beni dinleyen arkadaşlar söylüyorum. Buradan bir kişi çıkmayacağından emin. Yirmi on merkez. Merkez emirleri dinliyor efendim.
Trafiği kapatıyorum.
Birçok komutan gerekeni söylerler. Evet efendim, yüz dört numara üzerimize doğru bizde herhangi bir olumsuzluk yok şu an için. Emirler önüne müdürüm.
yirmi altı altı diyor.
yirmi beş on sekiz direkt konuşun.
Dört yirmi anlaşıldı. Sorguya tabletten devam ediyoruz.
Anlaşıldı.
Herkese görevinde başarılar diliyorum. yirmi yirmi iki merkez.
yirmi iki yirminin talimatlarını tekrar ediyorum. Arkadaşlar Allah korusun, herkes kolay gelsin.
Tamam arkadaşlar, sakin hareket edelim. yetmiş altı yüz on iki merkez. Doğrudur, kapatıldı, tamam.
Merkez.
Bu tip eylemlere kesinlikle müsaade etmeyecekler.
Dörtçüğüm kendi cihazınızdan sorar mısınız? Arkadaş nöbete çıktı.
İl merkezi ve ilçelerimizde genel durum normal. Karayollarımız trafik açıklarında.
Olay yeri normal durumda şu an.
otuz yirmi beş yirmi dokuz iki yüz on.
Araç bildirmişsiniz efendim, alabildiniz mi?
Merkezi. Elimizdeki konu bitti efendim. Belirtilen yere geçiyoruz.
Şu an için net bir bilgi yok. Araçla bilgi vereceğiz.
Anlaşıldı peki. Şu an elinizde var mı?
doksan sekiz on merkez.
Evet efendim, terk edilmiş motorla ilgili şu an elimizdeki konu, onu gereğini yapıyoruz.
on iki on iki merkez dinlemede tamam.
yirmi on merkez.
Eli.